Kaç sene sonra Bodrum'a gidiyoruz?
3 sene olmuştur.
3 sene olmuştur. O zaman Sarp yoktu. Şimdi Sarp'la birlikte ve ablasıyla birlikte gidiyoruz. Şu an Osman Gazi'deyiz. Bir kahvaltı molası verdik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra ortaklara doğru yola çıkacağız. Ne kadar yolumuz kalmış? Şu anda 39 dakika gösteriyor. Yani tam 6'da Turgut Reis'te Armonya evlerinde olacağız. An itibariyle Armonya evlerine gelmiş bulunuyoruz. Evet, çok fazla eşyamız var.
Parka çıksana.
<laughs> Demiştim.
Merhaba dediler.
Evet, şimdi size evin içini göstereceğim. Şimdi burada bir banyosu var. Şu şekilde. Dilerseniz küçük bebeğiniz varsa böyle bir yatak isteyebiliyorsunuz. Böyle bir odası var. 1+1 bir ev gibi düşünebilirsiniz. Buralarda da misafirler kalabiliyorlar. Şöyle bir açık mutfak düzeni var. Mikrodalgamız var. Bu arada bütün tabak, bardak, çatal gibi bütün züccaciyeyi burada sizin için düşünmüş ve yerleştirmişler. Dilerseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Burada kendi yemeğinizi yapabiliyorsunuz. Şöyle bir kocaman balkonu var. Manzarasını da göstereyim size. Şu şekilde.
Burada yine gömme dolapları var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bir klima var evin içerisinde. O da yatak odasında. Körfez balığa gidiyoruz. Burası Armonya'ya çok yakın, deniz kenarında çok güzel bir restoran. İster beton zemin üzerinde, ister kumsalda, kumların üzerinde oturabiliyorsun. Şimdi plaja gidiyoruz. Plajla ilgili prosedürlerden bahsedeceğim biraz size ben. Plaj her ne kadar yürüme mesafesinde olsa da biz kalabalık geldiğimiz için arabayla gidip gelmeyi tercih ediyoruz. Arzu edenler yürüyerek de gidebiliyorlar veya servis hizmeti var. Her saat başı danışmanın önünden hareket ediyor. Yaklaşık 5 dakikalık bir seyahat süresi sonunda da plaja varıyor. Mutlaka maske takmamız gerekiyor plaja girerken. Birazdan biz takacağız. Şu an çok sıcak olduğu için takmadık. İlk giriş yaparken şöyle manyetik bileklikler veriyorlar. Bu bilekliklerle turnikelerden giriş yapıyorsunuz. Dolayısıyla dışarıdan kimse aslında giriş yapamıyor plaja. Evet, şimdi otoparka giriyoruz. Anahtarda bir manyetik var. Onunla açıyoruz kapıyı. Bir de ateşimiz ölçülecek şimdi. Bekliyoruz. Günaydın. Dilerseniz burada çimlerin üstündeki şezlonglarda dinlenebiliyorsunuz. Şu karşıda restoran var. Burası da otopark. Bakın servis de gelmiş. Bu arada servis her saat başı dediğim gibi yukarıdan hareket ediyor, buraya geliyor. Her 15 geçe de buradan evlerin oraya servis veriyor. Her yerde el dezenfektan üniteleri var bu arada. Su her zamanki gibi çok güzel, çok temiz. Burası çocuklar için de çok ideal. Böyle ailecek tatil yapmak isterseniz çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Burada şu anda Temmuz sezonunda bir haftalık kira bedeli 4000 lira civarında. Sahilden koma ilanları veriyorlar genellikle veya Club Armonya'nın kendisini de arayabilirsiniz.
Bu şekilde. Bugün günlerden Bitez. Bitez'de Bağarası restorana gidiyoruz. Oranın efsane mezeleri var. Bugün ne giydik? Bağarası restorana giderken. Gayet spor, yazlık, sandaletler, hasır çantalar, çiçekli bluzlar, kot şortlar. Haydi bakalım gidiyoruz.
Mersin ve fıstıklı. Enginar şarap ve parmesanla pişmiş. Tava taze adaçaylı. Karnabahar siyah turplu. Kuru börülce narlı, taze narlı ve avokadolu. Bamya erikli. Reçel avokado ve yeşil elmalı. Karışık ot yoğurtlu geliyor. Buğday ve cevizli yoğurtlu. Ispanak mücveri. Çıtır mantı, ara sıcak, mantar, istiridye, tereyağı ve soğan sarımsakla yapıyoruz. Bir de yaprak ciğer.
Şimdi buraya niye Bağarası restoran diyorlar Erdem?
Burası çünkü sağ ve sol olmak üzere iki tane bağın arasında olduğu için. Değil mi?
Bilmem. Böyle ağaçların arasında bir restoran olduğu için olabilir.
Olabilir.
Çok güzel mezeler var. Kendileri yapıyorlar. Meyvelerin sularında böyle çeşitli sebzeleri, bakliyatları harmanlıyorlar. Tatlı tuzlu lezzetleri seven herkese buraya gelmelerini tavsiye ederiz. Bitez dondurmacısına geldik. Şimdi burada tahinli, ballı bademli dondurmaları çok güzel. Onlardan alacağız. Hepsi çok güzel. Ama birini seçmek zorundayım. Sanırım afrodizyaklı beşliği yiyeceğim. Veya popüler dörtlü. Geldi. Afrodizyak değil, dörtlü ve
Bilmem ne dörtlüyle muhteşem altılı.
muhteşem altılı.
Sanki meyve yiyormuş gibi.
Ay çok güzel gerçekten ya.
Bravo.
Gelin ve burada dondurma yiyin. Gerçekten çok güzel.
Yani.
Bodrum'da 3. günümüz. Bugün Torba'da olacağız. Torba Otel'de yemek yiyeceğiz. Orada çok güzel iskelenin üstünde masalar atıyorlar. Çok keyifli deniz kenarında yemek yiyorsunuz.
Bugünü de yedik arkadaşlar. Gündüzleri video çekmiyorum çünkü yaptığımız şeyler hep aynı şeyler oluyor. O yüzden sadece akşamları çekiyorum. Yarın Gümüşlük'te olacağız. Melengeç restoranda olacağız. Orayı da göstereceğim size. İnşallah keyifli bir video olmuştur sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz yarın. Bay bay. Merhaba, bugün 7 Temmuz Salı. Tatilimizin 4. günü. Bugün Gümüşlük'e gidiyoruz. Gümüşlük buraya çok yakın. Orada Melengeç restoran var. Oraya gideceğiz. Bu sefer kayık üstündeki masada oturacağız. Bakalım, ilk defa deneyimleyeceğiz. Biz de merak ediyoruz nasıl olacak. Orada görüşürüz. Yani şu anda tam denizin ortasındayız diyebilirim. Burada ilk defa oturacağız, bakalım nasılmış. Buranın fiyatları ortalamanın üstünde, hatta Gümüşlük'teki en pahalı restoranlardan biri diyebilirim. Bunu bilerek gelmenizde fayda var. Ambiyansı güzel. Kendinizi özel hissediyorsunuz. Onun dışında lezzet anlamında çok da farklı bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Ne söyledik? Çıtır karides mantısı varmış. Onu tavsiye ettiler. Deniz börülcesi benim klasik vazgeçilmezim. Girit ezmesi ve köpoğlu söyledik. Ara sıcak olarak karides gelecek bu sefer. Bir de Laos balığı söyledik. Harika gün batımı. Müthiş. Bize afiyet olsun o zaman. Evet, kendinizi özel hissediyorsunuz demiştim değil mi? Bakın, işte tam olarak bundan söz etmiştim. Gümüşlük maceramız Off Gümüşlük'te sona erdi. Yarın bizim için çok heyecanlı bir gün çünkü Yol Project'i dinlemeye gideceğiz uzun bir aradan sonra. Yol Project'i çok seviyoruz. Yarın merkezdeki bu Marina Yacht Club'da sahne alacaklar. Saat 9'da. Bugünü burada kapatıyoruz.
See you tomorrow.
Bye.
Merhabalar. Bugün Bodrum merkeze gidiyoruz. Bodrum merkezde liman köftecisinde yemeğimizi yiyeceğiz. Ardından Marina Yacht Club'a gideceğiz. Orada 9'da Yol Project'in performansı olacak. Onu izleyeceğiz. Oradan da paylaşımlar yapacağım. Görüşürüz. Bodrum merkeze gelmiş bulunuyoruz. Şimdi liman köftecisine gideceğiz. Orası çok kalabalık oluyor ancak sirkülasyon çok olduğu için rezervasyon yaptırmanıza gerek olmuyor. Orada sırayla alıyorlar. Ben bu dönemde çok kalabalık olduğunu zannetmiyorum.
Bence de boştur ya.
Göreceğiz birazdan.
Rahatça otururuz yani. Büyük ihtimalle.
Şöyle ki şimdi deneyimlerimizi önden paylaşalım. Çünkü her gelmemizde mutlaka bir defa olsun gidiyoruz. Özellikle patatesini çok beğeniyoruz değil mi Erdal?
Ev patatesi harika.
Köftesi için hani pek bir şey diyemeyeceğim ama patatesi çok güzel. Ev patatesi, fiyatlar çok makul. Servis çok hızlı ve çok merkezi bir yerde. Hemen Marina Yacht Club'ın karşısında. Geldik. İşte burası. Ve kapıda sıra yok. Şaşırdık mı? Hayır. O zaman servis ultra hızlı olabilir Erdal.
Tabii canım, sıkı boş yap.
Arkadaşlar saat 12'yi geçti. Eğlence bitti. Biz kül kedisine dönüşmek üzereyiz. O yüzden artık evimize gidiyoruz. Yarın Türkbükü'ndeyiz. Orada görüşürüz. İyi geceler.
Bye bye.
Günaydın. Bugün bir farklılık yapalım dedik. Kahvaltımızı dışarıda Havana'da yapalım istedik. Şimdi oraya gidiyoruz. Görüşürüz.
Selam. Bugün Türkbükü'nde Atılay Balık'a gidiyoruz. Biz Türkbükü sahile geldik. Erdal'ın en çok sevdiği mevki Bodrum'da. Burada yine denize sıfır balıkçılar var tabii ki. Her yerde olduğu gibi. Günaydın.
Günaydın.
Dün geç kaldığımız için size veda edememiştik. Dün Bodrum'da açıkçası çok rüzgar vardı. Akşam da aynı şekilde Atılay Balık'ta otururken bir ara çok rüzgar oldu, çok dalga oldu. Biraz onunla mücadele ettik ama sonra bir anda dindi rüzgar. Orada bir güzel yedik, içtik. Sonra biraz çarşısında dolaştık. Oradan <clears throat> kendime şu bileklikleri aldım. Buraya geldiğimizde mutlaka uğramışken bir şeyler alıyoruz. Biliyorsunuz bu Covid nedeniyle mekanlar gece 12'de kapatıyorlar. Çok sakin oluyor dolayısıyla. O yüzden çok fazla görüntü alamadım dün. Bugün de son günümüz. Bugün finali Yalıkavak'ta yapacağız. Hasan'ın yerine gideceğiz. Orada yemeğimizi yeriz. Sonra bir Yalıkavak Marina'da yürürüz.
İnşallah orası da acaba şeyde mi kapanıyor? 12'de kapanıyor mudur ki?
Restoranlar evet ama bence yürüyüşte sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Sıkıntı olmaz değil mi şimdi? AVM ya orası, açık hava.
Gidince göreceğiz.
İnşallah.
Belki biraz vakitli kalkarız oradan, mekandan.
Evet.
Zaten 7.30-8 gibi gitmeye çalışıyoruz. Tam böyle gün batımında çok sıcağa kalmamaya çalışıyoruz.
Balıkçı Hasan da bu arada şey iyidir yani. Gün batımı keyifli oluyor yani. Nadir Yalıkavak'taki restoranlardan biri. Gün batımının izlenebileceği.
Evet, konumu çok güzel gerçekten. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tatilimizin son günü.
Üzgünle mutlu arası bir şey söylemiş oldum. Çünkü niye? Haftaya tekne tatilimiz var çünkü. Evet, biz bugün Yalıkavak'a gidiyoruz. Hasan'ın yerinde yemeğimizi yiyeceğiz. Ardından da Yalıkavak Marina'da biraz yürür bir şeyler içeriz diye düşündük. Orada görüşürüz. Bye. Hasan'ın yerine geldik arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir manzara var. Hani demiştik ya gün batımı manzarası çok güzel oluyor diye. Gerçekten konumu harika. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Balıkçı Hasan'ın yerinde yemeğimizi yedik. Yalıkavak Marina'ya doğru yola çıktık. Bu mekanla ilgili de izlenimlerimizi paylaşalım istedik. Sonuçta bu bir gurme kanalı değil ama deneyimlerimizi paylaşalım ki bizim yaptığımız hataları siz yapmayasınız.
Siz yapmayın.
Şimdi Balıkçı Hasan'ın yerine biz daha önceki senelerde de gelmiştik. Ben o zaman da lezzetinden çok memnun kalmamıştım. Gerçekten gün batımının hatırına geldik diyebiliriz. Mezeleri çok lezzetli. Özellikle sıcak otlu mezeleri var böyle yoğurtlu. Mesela bu sefer biz Şevketi Bostan'ı denedik. Hakikaten güzeldi şimdi. Hani ona adil olmak lazım. Bir de Girit ezmesi hakikaten orijinal Girit ezmesiydi. Onun da lezzetini çok beğendik. Mezeler konusunda hiçbir sıkıntı yok. Ara sıcak söylemedik bu sefer çünkü gerçekten Bodrum'da bize çok keyif veren ara sıcaklar yok ne yazık ki. Sadece balık yedik. Hani mezeler dışında o da levrek tercih ettik. Öyle önerdiler. Levreği çok kuruydu. Öyle söyleyeyim. Tam bir hayal kırıklığıydı. Orada ne yazık ki sınıfta kaldı. Hani bunu da paylaşmış olalım. Şimdi Yalıkavak Marina'ya gidiyoruz. Bu gece son biraz sonra Bu kapıdan son kez çıkıp yine kendini. Evet, Yalıkavak'a geldik. Girişi bulabilirsek. Yürüdükten sonra girişi de bulamazsak vay halimize. Yalıkavak Marina bence Bodrum'daki marinalar içerisinde en güzeli. En böyle şıkır şıkır insanlar, birbirinden güzel restoranlar, mekanlar, mağazalar, ne bileyim tekneler, teknelerine özellikle bayılıyorum. Size de göstereceğim tabii. Evet, önce bir marinanın içine girebilmek gerekiyor tabii bunun için, değil mi? Boşuna yürüdük bu kadar yolu. Hadi bakalım. Evet, bir Bodrum tatilinin daha sonuna geldik. Bu benim ilk tatil vlogumdu. Umarım keyif almışsınızdır. Biz çok keyif aldık bu tatilden. Her tatilde olduğu gibi önümüzdeki hafta Kaş'ta teknede olacağız. Onun da vlogunu çekip yükleyeceğim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi geceler.